Merhaba, ben Elif Sultan Şen. 36 yaşındayım, hemşireyim. Bundan 3 ay önce felç geçirdim. Bir hafta önce bantları kullanmaya başladım. 24 saatte sonuç elde ettim. <clears throat> Ayağım kasılı bir şekilde yan basıyordu. Artık düz basabiliyorum bastonsuz da. Bunların hepsi 24 saatte oldu. Bantı taktım, ertesi gün böyle oldu. Umarım daha da iyi olacak. Bantı kullanmaya devam ettikçe. Ben inanıyorum vallahi.